Reva Akademi ekranlarına hoş geldiniz. Kariyer Sensin programı ile karşınızdayız. Bu bölümde işten ayrılma vaktiniz geldi mi diye bir soruyla başlayalım istedik. Her şeyin bir zamanı var. Nasıl dünyaya geldiğimiz gibi gidişin var. İşe başladığımız gibi ayrılmanın, emekli olmadan iş değiştirmenin vakti, bazen yirmili yaşlarda evlenmenin, işe başlamanın, kırklı yaşa geldiğimiz zaman kendi işimizi kurma fırsatının, ellili yaşlara geldiğimiz zaman hayatın anlamını tekrar bir gözden geçirmek gerektiği gibi bazı fırsatlar var. Öncelikle bunları kaçırmayın diye başlayalım. Eğer işinizde ayaklarınız geri geri gidiyorsa, amirinizden ümidinizi kestiyseniz, iş yerinizde bir gelecek göremiyorsanız, iş değiştirme vaktiniz gelmiş olabilir. Bunun altında yatan tabii birçok başka sebepler olabilir. Netice itibariyle iş özel hayat dengesi, meslektaşlarla çatışmalar, yer değişmeler, ailevi sorunlar ya da işte çocuk olması, ekonomik kriz, yeni bir iş teklifi ya da planlanmış ya da planlanmamış değişik fırsatlar da ortaya çıkabilir. Ya da başka bir işin sizi daha çok ilginizi çektiği gibi şeyleri de fark edebilirsiniz. Böyle bir şey gündeme geldiği zaman öncelikle e, düşüncelerinizi ailenizle, büyüklerinizle, güvendiğiniz profesyonel dostlarınızla, uygun kişilerle bir istişare etmekte fayda var, görüşmekte fayda var. Başarılı olan e, çalışanlar da işlerinden ayrılabilir. Yani her şeyde mutlaka olumsuz bir şekilde olmayabilir. Genelde başarılı olanlarda daha çok iş yükünün sürdürülemez olması, iyi bir ödüllendirme sisteminin olmaması ya da iyi yönetilememek, terfi edememek gibi bu kavramlarda başarılı olsanız bile iş yerinden ayrılmak için bazı sizi tetikleyici hususlar olabilir. Bir de tabii özellikle tatil ve sonrası gibi radikal kararlar da insanın aklına gelebilir. Bu tür kararları daha böyle ayakları yere basar şekilde almak gerektiğini söyleyebiliriz. Bir de tabii ayrılmak demek kendi isteğinizle ayrıldığınız zaman istifa etmek demektir. Burada her ne kadar yani şimdiye kadar çalışmanızın karşılığı söz konusu haklarınızı almak, yani izin hakkınızı ya da işte çalıştığınız süre kadar, ama bazı işverenin çıkarması durumunda yani işsizlik maaşı almak gibi, tazminat almak gibi haklarınızı da yani vazgeçtiğiniz anlamında olduğunda bilmekte fayda var.
Bir de tabii şu var, yeni bir işi garantilemeden ya da ona bir ciddi bir hazırlık yapmadan da ayrılmayı da çok da tavsiye etmiyoruz. Bununla beraber herhangi bir şekilde eğer blöf yapıyorsanız da bu blöfün görülebileceği de dikkatten kaçırmayın. Bir de şu var, İşinizden ayrılırken özellikle dostça ayrılmaya, yarın öbür gün belki bir şekilde dönebileceğinizi ya da onlarla beraber tekrar iş yapacağınızı da unutmayarak onun için kapıları çarparak çıkmamanızı tavsiye ediyoruz. Eğer iş değiştirmeye karar verdinizse neler yapmalıyız noktasında önce tabii kendimizi tanıma noktasında tekrar bir gözden geçirmemizde fayda var. Özellikle ilgi alanlarımız nelerdir, inançlarımızda değerlerimizin neler olduğunu, bunları bir de becerilerimizle ne kadar örtüşüp örtüşmediğimiz ya da becerilerimizin ne olduğu, iyi neler yaptığımızda iyicene bir elden geçirmemiz lazım. Yani bunu anlayabilmek için de neler okumayı seviyoruz, hangi radyo televizyon programlarını dinliyoruz, bir hayal kurduğunuz zaman neler üzerine kuruyorsunuz, e, bireysel mesela sporlarla neler ya da takım sporlarla mı ilgileniyorsunuz gibi en çok nokta noktayla ilgilenirim, en çok inandığım konu ya da hayatta şunlara değer veririm gibi konular sizin hayatta kendinizi tanımak için temel noktalarda ipucu verecek bir konudur. Bunları tabii yazılı olarak eğer cevaplanırsa bu cevapları inceleyin ve buradan bazı ipuçları çıkartabilir. Burada tabii özellikle eğer belli bir tecrübeniz varsa kendinizi işte de değerlendirme noktasında faydalı olabilecek hususlar var. Bir tabii şey var, e, kariyer değiştirmek çok da kolay bir e, karar değildir. Yani birçok insan bu konuda çekimser kalabilir. Ama orada da şuna dikkat etmek lazım. Eğer e, o kararı veremiyorsanız yarın öbür gün bu hayata devam edeceğinizi de göz ardı etmemekte fayda var. Çünkü aynı şey rutin tekrar edebilir durumda olacaktır. Bir de tabii insan kendini bir alanda yetiştirdiği zaman zaman içerisinde belli bir gelişimi olduğunu da unutmaması gerekiyor. Özellikle tabii kariyer değiştireceğinizi etrafınızda paylaştığı zaman bir risk alıyorsunuz demektir. Bu risk de bazen olumluya bazen de olumsuz tarafa da çalışacağını bilmek lazım. Eğer ki burada iş değiştirmeye kararlıysanız, bu kararı verdiyseniz birkaç tane şeye dikkat etmemiz lazım. Birincisi, beklentilerimiz noktasında e, mantıklı olmak demektir. Yani e, bu bir çünkü bir süreç başlatıyorsunuz demektir. Bu süreçte farklı alanlara mı kayacaksınız? Onu belki biraz daha ileride detaylı alacağız. Ama netice itibariyle hemen her şey olmayacaktır. Bunu bilmek lazım. İkincisi, tabii kendinize bir zaman tanımanız da gerekiyor. Çünkü her ne kadar belki bazen heyecanlı olabilirsiniz, hemen olsun isteyebilirsiniz ama nihayetinde bir süreç var.
E, bu sürecinde gerçekleşmesi lazım. Özellikle dediğimiz gibi e, gençken, hani tecrübesizken bunları yaparken e, çok belki maliyetlere katlanmazsınız ama özellikle orta yaşlarda evin, ailenin gibi bazı şeyleri de göze almanın, onların da hani size üzerinizde bir baskısı olacaktır. Ama onun da avantajı dediğimiz gibi orta yaşlarda insan kendini daha iyi tanıma noktasına gelmiştir. Peki hedefe doğru varmak için baktığımız zaman birincisi işinizi sevdiğiniz yönlerini bir kere tartmakta fayda var. İkinci adım yeni kariyer alanlarını araştırmak lazım. Yani mevcut alanda e, ne yapmak istiyorsunuz? Özellikle bu aşamada kendinizi böyle boşlukta, savunmasız ve kariyer değişikliği noktasında e, doğal bir boşluk hissedebilirsiniz. Bu, bu aşamada da hissedilen bir şeydir, doğaldır. Onun için bu sizi herhangi bir paniğe yol açmamasında fayda var. Onu öyle görebilirsiniz. Bir başka adıma baktığımız zaman özellikle üzerinizde taşınabilir nitelikleriniz vardır. Yani tecrübeleriniz, özellikle mesela liderlik yeteneğiniz, takım çalışmasından yatkınlığınız, planlama yeteneğiniz gibi bazı hususları elde etmiş e, noktasında olmanız bekleniyor. Ama bununla beraber her şeyde bir dört dörtlük yeni işinize uygulama da şansınız olmayabilir. Onun için eğitim e, ihtiyacı e, doğabilir. Şimdi artık bunları dışarıdan e, alma, ondan sonra eksiğinizi gidermek, çeşitli kurslarla, uzaktan eğitimlerle bunlar mümkün. Bir başka önemli husus çevre ya da networking dediğimiz hususlar var. Özellikle kariyer değişiminde etrafınızdaki kimseler sizleri yönlendirebilirler. E, ilgili arkadaşları, yani e, bu konuda yardımcı olacak insanları tanımakta, bilmekte fayda olabilir. Ancak bunu da tabii şuna dikkat ederek yapmak lazım. Zamanından önce gerek işte çalışırken bu konunun yayılmamasına ya da yayılmasına dikkat etmek lazım. Yayılmamasına dikkat etmek için eğer kararınızı tam vermediyseniz yayılmaması önemli. Verdiyseniz de belki bir an önce de yayılması önemli. Bir başka adım, aynı firmada mesela iş değiştirme dediğimiz zaman ya da kariyer değiştirme dediğimiz zaman aynı firmada farklı bir iş olabilir ya da aynı işi farklı firmada yapabilirsiniz. Bunlar da daha size avantaj sağlayan hususlar olabilir. Bir de tabii özellikle bu tür durumlarda esnek olmak oldukça önem taşıyor. Çünkü birçok şeyde değişiklikler söz konusu olacaktır. Yalnız esnek olma diye kaydettiğimiz ya da esnek olmak e, gerekli diye söylediğimiz şeyde disiplinsizlik anlamına gelmediğini de bilmek lazım.
Çünkü yeni değişim duruma göre davranabilme yeteneğini e, sürdürmek gerekirken e, öbür tarafta da çalışma disiplininizden de fedakarlık yapmamamız gerektiğini e, bilmemizde fayda var. Bu arada bağlılık, yani hani e, prensiplerimize bağlılık da devam etmek lazım. Belki de şunu söylemek daha anlamlı olur. Yani insanlar diğerleri pes ettiği zaman sizin devam etme cesaretinize sahip olmanız bir anlamda bağlılığımızı gösteriyor. Bu arada tutarlı olmalıyız ve asıl önemli olan hususlardan bir tanesi de sabretmeliyiz. Sistematik de bir planımız olmalı. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Şimdilik hoşça kalın.